O telefon düşürülür mü ya?
Efendim?
Senin değil mi o telefon?
Bakayım da belki sizindir ya. Sizinse vereyim.
iPhone 11 benim, alabilir miyim?
Valla.
Aynen, düştüğü yere benim bu. Bir saat onu arıyorum abisi.
Rengi ne?
Abicim siyah.
Beyaz.
Abicim verir misin onu?
Abi siyah diyorum, beyaz çıkıyor ama.
Ya ben seninle makara geçiyorum, verir misin onu?
Efendim? Ne? Bağcılar meydandayız yine. Welcome to cehennem. Şimdi Bağcılar dediğim için insanlar şey düşünecek. Ulan oradan iyi insan mı çıkar diyecek de en iyi insanlar buradadır, unutmayın. Gerçi ben gün görenliyim. Ben niye Bağcılar'ı savun... Neyse. Her yerde iyi insan da var, kötü insan da var sonuçta. İnsan olabilmesi önemli. Aa dur, şu olur gibi. Şöyle geçeyim.
Dostum.
Benden mi düştü? Benim çantadan düşmüş o zaman. Benim de vardı da. Benden düştü ama değil mi? Sizden değil.
Senden düştü.
Ha, tamam. Eyvallah abi. Efendim?
Senin değil mi o telefon?
Yok, benim de vardı da benden mi düştü diye şüphelendim.
Bak o zaman.
Benden düştü ya. Ben gördüm, arkandaydım senden.
Gördün değil mi? Tamam, benden abi.
Yani gökten düşmediyse senden düştü.
Gökten düşmediyse senden düştü yani.
Tamam abi, bir şey diyeceğim bu arada. Aranızda kaldım ama abi sosyal deney çekiyorum. Şurada kamera var, gizli kamera. Eyvallah. Kamera caminin üst merdiveninde, haberin olsun. Bana mı ait?
Düştü, sizden düştü.
Emin misiniz?
Evet, çantadan düştü.
Çok hızlı gidenlere kamerayı söyleyemiyorum ya. Durdursam yanlış anlayacak. Kamera var desem ha bok diyecek gibi. Efendim? Ne?
Telefonun düştü.
O mu almıştı?
Evet abi.
Ciddi misin? Aa, orada mı düşürdüm ben?
Aynen abi.
Kusura bakmayın ya.
Bir şey değil kardeşim.
Vallahi. Yo, çalıyormuş da düşürmüşüm de. Nereye gitti o? Neyse gitti de eyvallah, siz sağ olun ya vallahi sayenizde.
Eyvallah.
Biraz dikkatli ol abi.
Yo, dikkatliyim, sıkıntı yok. Sosyal deney biliyor musunuz? YouTube izliyor musunuz?
Evet.
He, izliyoruz abi. He, ben seni görmüşüm abi TikTok'ta.
İzliyorsunuz değil mi? Ha. Beni gördün mü?
He.
Şimdi sosyal deneydeyiz. Onun alacağını bilmiyordum. Ben arkamdan gelen biri görür teslim eder diye düşündüm de.
He.
O kaçan kişiyi de kayıtlara bakmaya çalışacağım. Şurada var muhtemelen.
Ha, burada kamera.
Benim kameram da bak şurada. Yukarıda caminin üst tarafı var ya.
Evet.
Girişte görüyor musun? Çocuk el sallıyor.
Evet.
Hani sizin de yüzünüz gözüktü. Paylaşabilir miyim bunu?
Paylaş abi.
Sıkıntı yok kardeş.
Harbiden çalıyor muydu? Ben getiriyor diye biliyorum. Arkamda diye biliyordum. Meğerse çalıp oradan gidiyormuş. Lan iyi ki geldiler var ya, yoksa telefon gidiyordu vallahi. Neyse kanka, yapacak bir şey yok. Dikkatli olacağız. Vallahi ben tırstım biraz. Bir iki kişi koymamız lazım köşelere.
Abi telefon düştü.
Efendim?
Telefon düştü.
Ha pardon. Benden düştü değil mi?
Aynen.
Pardon ya, biraz dalmışım da. Gördüm, benden düştü değil mi? Tamam eyvallah.
Telefon düşürülür mü abi, gözünü seveyim.
Efendim?
O telefon düşürülür mü ya?
Pahalı mı? Doğrudur. Öğrencisin galiba. Ama benden düştü değil mi? Gördün yani. Benim de vardı da hatırlamıyorum. Aldım mı yanına, almadım mı?
Senden düştü abi.
Eminsin.
Eminim.
Tamamdır eyvallah. Bir de şey diyeceğim.
Buyur abi.
Ben bir sosyal deney çekiyorum bu arada.
Doğrudur abi.
Gizli bir kameram var. Tahmin yürüt bakayım kamera nerede olabilir.
Bilmiyorum abi, göremiyorum.
Göremiyor musun?
<laughs> Yok.
Her yere bir bak abi. Sağa sola her yere bak bakayım. Çünkü şey diyorlar mesela yorumlarda. Bunlar nasıl kamerayı görmüyor falan diyorlar da. Sen bir bak bakayım.
Yok. Kamera yok abi ya.
Efendim?
Kamera yok abi ya, göremiyorum abi.
Bak şurada şurada. Caminin üst tarafında üst merdiveni var ya, şu.
Ha.
El sallasana bir. Gördün mü?
Gördüm abi şimdi.
Ama görünmez değil mi?
Görünmez, imkansız abi.
<laughs> Bir de karanlık ya o taraf. Burası aydınlık da orası karanlık.
Aynen. Hiç gözükmüyor abi.
Bunu da paylaşacağım. İzin olursa.
Yok, sıkıntı yok abi.
Görüşürüz. Efendim? Bana mı ait?
Evet, size ait, sizden düştü.
Benden düştü. Emin misiniz?
Eminim.
Bakayım da belki sizindir ya.
Hayır, benim değil o.
Valla sizinse vereyim.
Yok, benim değil.
Dur bakayım bir saniye. Değilse polise verelim diye.
Ama sizden düştü.
Benimmiş.
Esinmiş.
Niye?
Niye?
Çünkü sosyal deney çekiyorum.
Allah Allah.
Vallahi. <laughs> Kameraya bir baksan bulabilecek misin sen de?
Allah Allah, nerede bu ya?
Nerede?
Yok galiba.
İpucu vereyim, bu bölgede. Şuradan izara sağ sol düz olabilir, fark etmez.
İşinizi güzel yapıyorsunuz, bulamadım.
Efendim?
Güzel yapıyorsunuz, bulamadım adamı.
İşimi güzel yapıyorum değil mi?
Evet.
<laughs> Gizli. Şurada üst bölgede, caminin üst tarafında.
Aa, gördüm.
İyiliğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bir de paylaşma izni alacağım ama.
Rica ederim. Tabii.
Efendim? Aa, telefon mu? Telefonum düştü, iPhone.
Ya gördün mü?
iPhone 13. Eyvallah abi, sağ olasın. Adam hemen söyledi. Küçük bir sahne olduğu için izin istemedim ama zaten kötü bir şey olmadığı için herhalde bir sıkıntı çıkmaz. Bu arada arkadaşlar hazır video arasındayken şöyle söyleyeyim. Geçen hafta sonu bir günde 3 video attık bir gün arayla. Mükemmel ötesi videolar oldu. İzlenmesi gereken videolar. O yüzden boşta olan herkes gidip mutlaka izlemeli. Güzel videolar yani. Vlog tarzında videolar da çektik. Doğal hallerimi görmek isteyenler, beğenenler falan gidip izlesin. Biraz komik video oldu. Güzel yani gayet. Efendim? Benden mi düştü abi? Ulan adam hiç oralı da olmuyor. Hiç bakmıyor da. <laughs> Hiç bakmıyor da kanka.
Efendim?
Senden mi düştü?
Abla sosyal deney çekiyoruz.
iPhone 11 benim, alabilir miyim?
Efendim?
iPhone 11 benim, alabilir miyim?
Valla.
Aynen.
Burada
Aynen, düştü yere, benim bu.
ciddi misin abi?
Evet abi, bir saat onu arıyorum abisi.
Ne rengi ne?
Abicim siyah.
Siyah mı? Beyaz.
Abicim verir misin onu?
Abi siyah diyorum, beyaz çıkıyor ama.
Ya ben seninle makara geçiyorum, verir misin onu?
Ne ya?
Gel karakola gidelim.
Sen kimsin abi?
Ben mi? Gel.
O ne oluyor? Yani kim oluyor?
Gel.
Ne? Sen nesin?
Abicim o benim. Kim olduğunu sana söyleyeceğim.
Söyle. Tamam, elini çek, sanki kaçıyor muyuz sen de? Polis misin?
Aynen.
Göster. Kimliğini göster bana. Boş ver her şeyini. Polisi arama abi. Arama vallahi arama. Polis var zaten, bak orada. Gel kapat kapat. Gel polise gidelim. Abi sosyal deney çekiyoruz, arama gözünü seveyim. Vallahi sosyal deney çekiyoruz, arama. Bak kamera var gizli. Caminin orada. Abi duyabiliyor musun beni? Sana diyorum ki polisi arama. Sosyal deney çekiyoruz, kamera var orada. Şurada da polisler var zaten. Sen niye hayırdır telefonu yürütmeye çalışıyorsun? Benim benim.
Ben telefonu yürütmeye çalışmıyorum. Sen buldun, ben polise verecektim zaten.
Niye? Benim diyorsun ama. Polise gel verelim demiyorsun.
Ben bilerek söylüyorum. Ben zaten polise vereceğim onu oğlum.
Ya bırak abi ya. Polis orada.
Sen beni burada herkes tanır. Gel.
Polis orada.
Gel.
Polis orada demiyorsun ki polis.
Gel abi gidelim polise.
Hayır polise vereyim demiyorsun.
Gel gidelim.
Kalkmış diyorsun ki benim telefon.
Gel. Gel gidelim.
Bırak ya, cebe atacaksın diyorsun ki yok polise vereceğim. Orada diyecektin ki polise verelim, şurada polis var. Sen diyorsun ki beni bırak ya abi, sana inanmamı bekleme.
Oğlum gel polise gidelim.
Allah'tan sosyal deney çekiyoruz yani. Cebe atacaksınız. İnsanlar bu kadar mı pis olur ya? Kalkmış benim diyor telefon. Beni sinir etti durduk yere akşam akşam ya. Benim diyor, almaya çalışıyor. Rengini soruyorum, siyah diyor. Halbuki telefonun şeyi beyaz, kutusu. Sonra diyor ki polise vereceğim. Bir de polisi harbi arıyor. Vallahi görmeseydim söylemeyecektim de polisi harbiden aradı yani. Şimdi durduk yere uğraştıracak bizi de. Ya şu insanlardan nefret ediyorum ya. Vallahi var ya, ben hayvan seviyorum abi. İnsan sevmiyorum. Hayvan severim ben. İnsan sevmiyorum ben artık. Beni sinirlendirdi. Nasıl devam edeceğim bilmiyorum ya. Vallahi billahi. Kalkmış cebe atmak için diyor ki benim telefon şu bu. Yani niyeti polise vermek olsa ilk önce dersin ki kardeşim o telefon sana ait değil. Bak şurada polis var. Gel polise verelim diyecek. Yoksa seni şikayet edelim diyecek. Ben anlayacağım iyi niyetini ama kalkmış yok o telefon benim ver yoksa şöyle yaparım. Tehdide bak. Yemez. Bize sökmez. Neyse biz sosyal deneyimize devam edelim abi. Efendim abi benden mi düştü? Kusura bakma. Doğrudur abi. Eyvallah abi, sağ olun. Bak bu adam iyilik yapıyor. Telefon benim demiyor ya da alıp kaçmıyor. Çünkü adam iyi niyetli. Öbürü değildi ama ben söyleyeyim. Ve paylaşacağım da. İnsanlar gerçek yüzleri görsünler abi. İnsanların iyisi de var, kötüsü de var. Hepsi görülsün. Bu sosyal deneylerimin amacı zaten o. İnsanların gerçek yüzlerini dökebilmek. Ha, haddime değil, bana kalmamış ama sonuçta ben böyle deneyler yaparak görüyorsam insanlara da gösterebilirim yani. İnsanlar da görsün. Bir tane ablaya yapalım. Abla geliyor bebekli. Ama dur dur, kamyon kapatır önünü. Boşa sahne gitmesin. Kamyon geldi. Eyvallah.
Benden mi düştü abi? Eyvallah. Aa, camiye gideyim ya.